Merhaba, ben Ayça Arslan Ergül, moleküler biyoloğum ve Hacettepe Üniversitesi Kök Hücre Merkezi'nde çalışıyorum. Bu kanalda neler var? Birinci playlist önereceğim moleküler biyoloji dersleri serisi. Burada bu seri moleküler biyologlar için daha çok Molecular Biology of the Cell kitabını baştan sona işliyoruz. Derslere ait sorular ve yanıtları da Instagram hesabında. İkincisi biyolojiye giriş dersleri. Burada modern biyolojinin konularını işliyoruz ve Campbell Biology kitabından işliyoruz. Bu da daha çok moleküler biyolog olmayanlar için daha sade dersler. Makaleler serisinde ben seçtiğim makaleleri anlatıyorum. Covid-19 ile ilgili makaleler de bu seride yer alıyor. Dördüncüsü Haydi Arkadaşlar Bilim Başına projesi benim gönüllü yürüttüğüm bir proje ve buna dair videolar yer alıyor. Beşincisi General Lab Techniques playlist. Burada biraz İngilizce videolar da var. Bizim labda yeni gelen arkadaşlar için çektiğimiz aslında videolar bunlar. 6 MBG mezunları serisi. Burada da MBG, moleküler biyoloji ve genetik okumak veya mezun olmak nedir ne değildir, bununla ilgili videolar var. Eğer bir konuyu öğrenmek istiyorsanız açıkçası ben bir playlisti baştan sona izlemenizi tavsiye ederim ama o kadar zamanınız yoksa <coughs> tek tek konuyla ilgili videolara da gidebilirsiniz. Eğer abone olursanız yeni videolar geldiğinde haberiniz olur. Bir de videoyu beğendiyseniz şunu basabilirsiniz. Sevgiler ve iyi seyirler.